Erbaa'ya yeni bir stat kazandırdınız. Onun için teşekkür ederiz. İnşallah buraya da söz verdiniz. Tokat Gazi Osman Paşa Stadı için çalışmalar ne zaman başlıyor?
İnşallah tabii bütün bu yatırımlar Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde gerçekleşen yatırımlar ve diğer vekillerimizin de elbette ki daha önce görev yapan valilerimizin de emeği olan yatırımlar. Onların haklarını da muhakkak teslim etmemiz gerekiyor. Ve şu anda da Tokat'ta temel bir ihtiyaç olarak stadyum çok uzun yıllardır konuşulan bir konu. Bu konuda da yoğun bir gayret var. Fakat tabii ki iki talihsiz durum yaşadık bu süreçte. Bunlardan bir tanesi pandemi nedeniyle birçok yatırımın malumunuz olduğu üzere belli bir takvim içerisinde ertelendiği bir süreçte hemen akabinde de 6 Şubat'ta ülkemiz çok büyük bir depremle karşı karşıya kaldı ve 10 vilayetimizde çok ağır bir hasar ortaya çıktı.
Allah göstermesin.
Allah tabii ki beterinden saklasın, tekrarından saklasın.
Amin.
Ve 6 Şubat depreminden sonra tabii ki devletimizin yatırımlarının önemli bir kısmı bu bölgelere kaydığı için de buradaki stadyum maalesef ki belli bir süre, belli bir takvim dahilinde ertelenmek durumunda kaldı. Ama şu anda var gücümüzle ve gayretimizle Tokat'a yeni bir stadyum kazandırmak için gayret gösteriyoruz, uğraş gösteriyoruz. Allah nasip ederse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından itibaren de tekrar temel gündemlerimizden bir tanesi bu. Merkezi hükümetin yatırımı ve desteğiyle Tokat'ımıza yakışır, spor severlere yakışır, onların da kendini huzur içerisinde hissedecekleri bir stadyumu şehrimize kazandıracağız. Belli bir takvim dahilinde işleyecek bir yatırım ama en ivedi haliyle bu yatırımın Tokat'a kazandırılması için de gayret gösteriyoruz. En azından spor severler ve hemşerilerimiz bunu bilsinler.
Sayın Vekilim, yerel seçimlerden sonra Tokat Belediye Plan ve Sporumuzu ziyaret etmiştiniz. Onlardan bir tanesi de Tokat'ın sporun tekrar ismini kazandırılması.
Evet.
Bu süreç şu anda nasıl ilerliyor? Kamuoyu bunu merak ediyor. Nasıl takip ediyor musunuz? Süreçle ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz?
Hem belediye başkanımız hem ben hem kulüp yöneticilerimiz bu konuyu hassasiyetle takip ediyoruz. Ama orada tabii ki bizden bağımsız bir şekilde oluşan bir hukuki durum var. Hukuki sıkışmışlık var. Detaylarla da sizleri boğmak da istemiyorum. Fakat bu hukuki sorununu da inşallah aşmak üzereyiz. Çok yakın bir zamanda biz bütün hemşerilerimize o geleneksel markamızı tekrar Tokat'a kazandırdığımızın müjdesini vereceğiz. Hukuki sorunlar ve pürüzler birçoğu aşıldı. Çok az bir kısmı kaldı ve inşallah gönlümüzden geçeni de bu, biz de bunu temenni ediyoruz. Hepimizin hatıralarını içinde barındıran bu Tokatspor markasıyla tekrar sporcularımız sahaya çıkacaklar. Bu tribünler yine Tokatspor için bağıracak.
Ve bu markada tekrar Tokat'a ve Tokatlı'ya geri kazandırılmış olacak. Sona geldik diyebilirim. Az bir zaman kaldı.
Ne kadar tahmini Sayın Vekilim?
Öyle bir süre bizim dışımızda gelişen hukuki bir konuda süre vermem çok zor ama önemli pürüzlerin neredeyse çok büyük bir kısmı aşıldı.
Veremiyoruz.
Dolayısıyla da inşallah yakında müjdeyi vereceğimize inanıyorum. Ama bir zaman belirtmem de çok doğru ve ahlaki olmaz.
Sayın Vekilim, sizin sayenizde özellikle Erbaa'mız MHP'li olduğu için oradan sizi takip etmiştik. Bir sponsor bulmuştunuz ve onun akabinde de Tokat'ta önü açılmış oldu. Orayı da burayı da değerlendirmek gerekirse yeni sponsorlar gelecek mi? Bununla alakalı çalışmalarınız var mı?
Şimdi tabii biz elbette ki Tokatspor'u ne kadar sahipleniyorsak Erbaa Spor'u da o kadar sahipleniyoruz. Bu memleketin her bir zerresine de aynı muhabbetle bağlıyız. O günün şartlarında Erbaa'daki arkadaşlarımız, tabii Erbaa Belediye'mizde o zaman Milliyetçi Hareket Partisi'ndeydi, hala da devam ediyor. O zaman değerli belediye başkanımız Ertuğrul Karagöl Bey'le yaptığımız girişimlerde bir arkadaşımızı bu spor kulübünün yöneticiliği konusunda ve aynı zamanda sponsorluğu konusunda ikna etmiştik. O da çok başarılı, böyle göğsümüzü kabartan bir iş adamı arkadaşımız. Elini taşın altına koydu ve Erbaa Spor'la ilgili Halis Bey önemli katkılar sağladı, önemli adımlar attı. Ve Erbaa Spor'un başarısı da malumunuz ortada. Evet, o zaman Halis Bey'le ilk görüşmeleri yapıp ikna sürecinde değerli belediye başkanımızla beraber çok önemli adımlar atmıştık. Ve ne kadar da doğru bir adım attığımızı bugün ortaya çıkan tabloda görüyoruz. Şimdi dolayısıyla aynı yönetim anlayışını Allah nasip ederse Tokat'ta da inşa etmek gayretindeyiz. Biz bunu yaptık ve Erbaa Spor gibi bir marka bugün başarıdan başarıya koşuyor. Bunu Tokat'ta yapabilir miyiz? Tokat'ta elbette ki bizim kulübümüz, bu şehrin kulübü yapabiliriz ama takdir edersiniz ki 31 Mart seçimlerinden daha henüz çıktık yani ve hemen akabinde de değerli belediye başkanımız kulübümüzün başkanı oldu. Şu anda kulübün belli bir süre belediye bünyesinde, yani sezona hazırlık sürecinde böyle bir kritik süreçte bu adım atmayı doğru bulmadık. Dolayısıyla evvela belediye yönetiminde her birimizin ve şehrin kontrolünde belli bir süre gitmesinde fayda olacağı düşüncesindeyiz. Nitekim bu konuda da yine ortaya çıkan neticeyi görüyoruz. Sağlıklı transferler yapıldı, sağlıklı bir yönetim oluşturuldu. Ancak kulüp sahaya çıktıktan sonra, sezon başladıktan sonra bizim bu çerçevede de görüşmelerimiz, bu çerçevede de arayışlarımız var. Erbaa modelinin, başarılı modelin bir benzerini burada oluşturmak için tabii ki büyük bir titizlikle arayışımız devam ediyor.